Arkadaşlar farkında olmadan video yarıda kesilmiş. Farkında olmadan kesildi dedik.
Oo, benim takıma bak hacı. W'ye bastık ya. Yürü!
Ama bakmıyorduk oyuna şimdi. Arkadan vurmak da olmaz böyle.
Sen lan istersem arkadan vururum, istersen önden. Her türlü vururum ben. Hinasa!
Ne alaka?
Hinasa diyor.
Ha ben Hinata anladım. Bende de nasıl bir kulak var da al şunları.
Hinasa! Uuu, Kakashi'yi dövdüm hacı.
Daca!
Yalnız Kagaya Nabi dedi.
Lan de. Ne oldu?
Sen kimsin lan?
Ben kim miyim? Ben Danzo'yum.
Vallahi mı? Senin danzoluğun bassın oğlum. Ana açı yedik valla.
Ki kim kime ne çakıyor ya göremedim.
Kakashi bana çaktı.
Tamam. Al şunu da. Ah.
Oh my god. Oh my god.
Oo, team'i kes. Ha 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 ha. Aa ona vurmayacağım, ona vurmayacağım. O patlıyor, patlıyor. Patlıyor o.
Abo
Oo yedim. Oo. Ah, kolumdan çıkardım Sharingan'ları.
Kolundan orman çıktı. Müthiş bir şey yani. Kol, bir koldan o. Tamam abi, iş bitmiştir. Oo.
Oo, Sharingan yakar. Oğlum çok güzel be. Bunun Ultimate Jutsu'su güzel.
Ne gülüyorsun lan? Güldü bir de öküz. Bir maç daha yapalım hadi. Bu son maçımız olsun.
Tamam.
Team maç rastgele bu sefer. Değiştirmek yok. Ben çok değiştirdim senden habersiz ama çaktırma.
İki video olacak bu. Aa, kaç saat yükleyeyim acaba? Yüklerken ben doğru çekiyorum tabi. <laughs>
Yani yükleye basıyorsun. Bunu bekle, bekliyorsun, zorluğu sen çekiyorsun. Sırtında mı yüklüyorsun?
Evet. Tabii oğlum. Oyunun sesinin gelmemesi kötü ya, ben ona üzülüyorum.
Abi öf.
Yugito mu? Ciddi misin?
Gözlere baksana. Gözler çok güzel. Bendekine bak. Jiraiya Orochimaru.
Mizukage.
Ben hiç oynamıyorum ki onunla. Gerçi sanki çok oynadım ya.
<laughs> Yani o da var hani.
Buna, buna ben bir kere oynadım.
Uf. Oğlum hepinizde bir Sharingan var, bir bu Menki Kenki var.
Kekke Genkeyo. Lütfen doğru kullanalım. Ne yapıyorum acı? Kime işleyeceğini sanıyorum ben? Ben neyi...
Oha ne oluyor lan?
Oha ne oluyor? Al şunu.
Yeah man.
Ya. <laughs>
Su kalkanı.
Ne yaptım? Allah bak bak. Bak korunma derken şöyle yapıyorsun. Yanına geldiğinde vuruyor. Yeni bir şey öğrendim. Şu lanet şeyi atıp durma lan. Za. Kaan bir yanıma gelsen kanka, bir şey göstereceğim.
Oldu.
Ne oldu?
Anne.
Kagemane no Jutsu'yu atma lan bana.
Kagame inmiş yusmuş.
Kagemane no Jutsu.
Yeter de.
Tırnaklarımı çıkarıp saplarım sana.
Ben senden ters taklayla kaçarım ve geri gelir. Yine dövülürüm.
Dayak yersin.
Adam beni de dövüyor.
İkinizi birlikte döverim böyle. İkinizi birlikte döverim. Açtırtır mıyım lan ben sana bunu? Tamam açtırtırmışım.
Açtırtırsın lan. Abi bu ne ya, saçma saçma şeyler.
Abi müzik yok ya hava...
Gülo.
Yok.
Oha. Abi ama.
Abi. Oh. Kim kime vuruyor? Kim kime vuruyor? Ne oluyor? Ne bitiyor?
Aha ne oldu lan? Senin karakteri vurmuşum ben öküz gibi. Şimdi de sana vurdum. Şimdi senin karakterine vurdum. Bu sefer de şey yedim. Çok konuştum. Tamam susuyorum.
Bence de.
Cingara gere gere dedi.
Abi kurtulamadım.
Cingara gere gere dedi.
Za.
Aha. Cingara gere gere. Açtırtır mıyım lan ben sana onu?
Arttırmasın da. Ben bunu sana çakarım işte.
Abo.
Team bir, Team iki
Olamaz ya.
ve Team üç. Oo, bu kaplana dönüşüyordu değil mi? Özel mod açınca.
Oo aynen lan.
Oha! Oğlum bunun kaplanı biz, biz. Sustum ben.
Tamam kanka sen konuşma.
Sustum ben.
Tamam kanka sen konuşma. Boş ver, boş ver, boş ver. Okey. Bu arada Berkay'ı tokatlıyorum şu anda.
Sen kimi tokatlıyorsun lan?
O da beni tokatlıyor şimdi.
<laughs>
Hadi son bir maç olsun bu da.
Hayır aga, burada bitirelim artık. Oh.
Hadi tamam, son bir maç daha yapıyormuşuz.
Oğlum bitirelim ya.
Bir maç daha yapıyoruz dedin ya.
Bitirelim. Bitirelim hacı.
Son maç.
Oğlum. İyi tamam. İzlemeyecekler lan, sıkılacaklar yeminle. İyi tamam. Bu son maç yapacağız. Ya kötü karakter geldi abi.
Oo, bana Kakuzu geldi.
Abi kötü karakter geldi ama.
Bana da kötü karakter geldi.
Tabii canım.
Kakuzu çok mu iyi? Yalnız kulakları takış şekli mü- müthiştir.
Arkadaşlar şu an bunu görseniz. Kaan yakıyorsun. Kulaklığım çekil önümden çekil diyor adam.
Tabii oğlum. Kolay değil. Böyle, ben usta bir kulak kulaklık takıcıyımdır.
Tabii canım.
Aa dönüşüm var. Kaç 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 kaç.
Bende de.
Salak zaten sende dedim.
Aa.
Üü, neler yapıyorum ben ya.
Al şu böcekleri.
Korun.
<laughs> Al şu böcekleri de.
Al sen bu şişi dolayı.
Aga sen Justin ismi söyleme.
Al sen yine şişi dolayı. Oğlum benimki ınga diye bağırıyor. Nga diyor.
Bu ne acı? Acı benimkisi koşamıyor lan.
Ama beni koruma şekle bak. Oğlum kolum şekil, önümden çekil.
Vala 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 vala. O adamın canını bile götüremedim ya. Hala daha götürememekte ısrarcıyım. Bayağı sessiz söyledik.
Katon.
<laughs> Videoda duyulmadıysa o iyidir ha.
Neyi duymadıysa?
Al şunu. Lan! Yeneceksin gibi duruyor zaten hayırlısı. Abi imana geldim ya. İflahım kurudu.
Oo, üçünüzü birden döverim oğlum.
İflahım kurudu be. Yeminle imana geldim artık. Benim Naruto hayatım bitti oğlum. Shinobi'lik hayatı bitti bende. Hayır! La. La. Ah! Ya! <laughs>
Üçünüzü birden döverim.
Adam pro ya.
Ben benim adamlarınızdan çağırın. Bu videoya burada son veriyoruz arkadaşlar. İyi günler, görüşürüz.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Evet, sakın unutmayın, ağzınızı burnunuzu kırmayız. Biz müşterilerimize saygılıyız. Müşteri değilsiniz ama olsun. Boş ver, hadi güle güle görüşürüz.